Anam gitti. Gitti 43 lira gitti. Aşk neydi? Vallahi sevgi miydi, emek miydi, neydi bilmiyorum ama aşk çok fena para harcatan bir şey Turgut abi. Eskiden böyle dağları falan delerlermiş ya. Şimdi dağ delmeye kalksan kazma kürek ayrı para. Buradaki bütün dağların kullanım hakkı Hilmi abiye ait, ona ayrı para. Gene eskiden böyle birbirlerine güzel mektup yazıyorlarmış. Şimdi mektup yazıp yollasan mektup ulaşana kadar maildi, mesajdı derken 3 kere evlenip boşanmış olabilir muhatap. Tamam aşk iyi, hoş, güzel şey de otelde kalmak gibi abi ya. Oda var, yatak var, böyle mis gibi uyuyorsun ama para veriyorsun. Şimdi benim rahmetli anamdan kalma mis gibi evim varken ben ne diye otele para vereyim abi? Keriz miyim ben ya?
E ne olacak peki oğlum? Hiç flörtün olmayacak mı lan senin?
Vallahi Aralık'ta bu yıl sonu indirimleri döneminde ben bir hovardalaşırım da azıcık. Sonra diğer aylar gene işime gücüme bakarım abi.
<laughs> Bana bak ne diyeceğim. Oğlum Sezai bu çocuğu başımıza bırakıp gitti. Ben sana temizinden, helalinden bir beşlik ateşleyeyim. Sen bu çocuğu al biraz bak, sonra götür evine bırak. Hem bütçene bir katkın olur, hem Kasım ayından başlarsın çapkınlıklara ha. Ne dersin?
He, olur derim. Ama ısırırsa 1 liranı daha alırım ha.
Tamam lan anlaştık köfte. <laughs>
10 kere ısırırsa hop 15 lira. Vallahi oradan bir ayı kurtarırım ben. <laughs> Güzel. Değnek var mı ya? Ben bunu bir dürteyim. Ah, kızdı da.
Aman ha aman.
Isıracak mı beni? Isıracak mı? <laughs> Aferin sana, aferin. <laughs> Demek şehir efsanesi değilmiş. Gerçekten varmış 100 euro. İlk kez görüyorum. Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. <laughs> Gittiler. Allah'ım şu manzaraya bak. Şer odakları bir araya gelmiş, kutsal ittifakı kurmuşlar. Siz ikiniz hangi amaç uğruna aynı yönde adım atabilirsiniz ki acaba?
Yok lan eczaneye gidiyoruz dediler. Ben de geleyim, alınacak birkaç şey var dedim.
Ha, tahmin edebiliyorum Sezai abi. Tamam tamam sen hiç söyleme istersen ben göz göze gelmeden dolduruvereyim torbaya.
Oğuzhan, dişçiyle randevum var da.
Ha pardon abi, ben bedensel şaka yapmam biliyorsun, özür dilerim.
He, randevum var, akşam yemeği yiyeceğiz dişçiyle, ne olur ne olmaz. Sen doldur şu torbayı hadi.
Bak sen oradan oraya ne güzel de geçiş yaptın abi ya. <laughs> Ya sen var ya sen. Sen ne istiyorsun?
Millet evet der balayına gider, ben belki deyip alayına gidiyorum. Oğuzhancı, doldur bana da aynı torbadan bir tane.
Tamam tamam ayarlarız. Sezai abi sen bu dişçi olayında ciddi misin ya?
Nasıl ciddi olmasın? Sezai ile bir dişçinin günübirlik bir ilişkisi olabilir mi Allah aşkına? Uzun vadeli bir ilişki paklar. Yenge duymasın abi.
Dişçi yengen lan. Evlendikten sonra mesleği bıraktı.
Bükemediği bileği öpmüş.
<laughs> Hani filmlerde olur ya Oğuzhan. Dedektif ortağını kaybettikten sonra sahaya bir daha inemez. Benim ilk gülüşüm onu mesleğinden vazgeçirdi.
Abi siz özel hayatınızda niye bu denli teşhircisiniz? Hayır, tek eşliliğe özendirme diyeceğim, alakası yok. Fantezi diyeceğim, müzik türü zannedeceksiniz. Alo! Açtılar, pardon. Ne? Kalite standartları gereği kayıt altına alınacaktır ne lan? Yok bacım yok, küfür etmeyeceğim. Şimdi gerçi garantisini veremem, sağım solum belli olmaz. Siz gene kayıt altına alın, başınız ağrımasın sonra.
Sezai abi ya biliyorum sen zoru seversin ama diş hekimini evlenmeye nasıl ikna ettin ya?
Babasından istedim, verdiler.
Başka sorum yok hakim bey.
Şimdi hanımefendi, benim problemim şu. Başkası beni aradığı zaman arayana Hande Yener'in Alt Dudak isimli şarkısını dinletiyormuşsunuz. Ay ailem beni arıyor diye problem yapmıyorum. Dedem zırt pırt şarkıyı dinlemek için beni arıyor. Açınca da telefonu kızıyor. Millet şarkı dinlemek için radyoyu açar, bizimkiler beni arıyor. Onu değiştirelim. Ne bileyim ben ne? Benimle pis konuş yapalım. Diye.
Barbaros Hayrettin'den ben sizin babanızım çalsın. Eyvallah. Hadi.
Al. Para vermeyeceğim. Para vermeyeceğim. Ne sonu lan? Oğlum her... Ulan herkes de sonra.
Kardeş bize iki kutu sargı bezi.
Hemen.
3-5 kutu yara bandı. Geçen inşaattan söktükleri paslı demirlerle gelmişlerdi. Tentürdiyot da alalım. Bir de güçlü bir ağrı kesici ver bize.
Ya abi sormaya da çekiniyorum ama hayırdır?
Kardeş biz yenilen pehlivan güreşe doymazmış diyelim, sen de deşme. Bunlar bizi ne kadar döver? 15-20 dakikada temizliyorlar artık. Elleri alıştı. O zaman ben ambulansı arayayım. Anca geliyorlar, tecrübeyle sabit. Bir kutu da kondom verir misin?
Ne? Yapmayın abi, tamam gitmeyin oraya, değmez ya.
Yok lan, bu şahsi ihtiyaç yarın için. İşte kardeşim biz burada lupa giriyoruz. Sen o kutuyu alıyorsun. Biz ertesi gün dayağımızı yiyoruz. Seviyorum ulan!
İşte ben hayatta ilk ettiğim kavgayı kaybettim. O günden beri geçmedi pısırıklığım.
Hadi kardeşim tutma bizi. Geçez var geçez.
Eyvallah. Bak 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 şu yürüyüşlere bak. Sanki bana savaş gazisi. Ulan biri de şu eczaneye tansiyon ölçtürmeye gelsin. Dişimi kıracağım kardeşim.
Pardon, tansiyonumu ölçtürecektim.
Yapma.
Şaka şaka. Geçerken dediğini duydum da itlik yapmaya geldim. Hadi hayırlı işler.
Lan iyice milletin taşacak oğlanı olduk ha. Ah ben o ilk dövüşü kazanacaktım ya. Kardeş, ağır abileriz biz, yol hakkı bizde. Sinyal yak, çek bir tarafa da geçelim.
Ben çoktan hazırım çekilmeye de. Taraf seçemedim sadece. İsterseniz üç deyince ben soldan geçeyim. Siz sağda kalın, sağlıcakla kalın.
Bana bak, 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 bak. Gözüm seni bir yerden ısırıyor. Tanıyor muyum ben seni?
Tanışsa vuruyor muyuz, vurmuyor muyuz şimdi? Ben anlamadım ha.
2 dakika durun be oğlum. Hemen vuruyor muyuz, vuruyor muyuz? Size kalsa mahallede sağlam adam bırakmayacağız.
Ben izninizle sıvışsam aradan. Çünkü ben iç işlerinize karışmış gibi oluyorum böyle dinleyerek. Hiç işim olmaz.
Bak işte, bak beni elin adamının yanında konuşturuyorsunuz.
Öyle mi?
Ürktü çocuk, ürktü görüyor musun? Ürkme, ürkme sevgili kardeşim benim. Ürkme, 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 ürkme sen. Çete hali bu ya. Böyle küçük kavgalar her çetede oluyor. Da bak, benim gözüm seni fena ısırıyor.
Allah aşkına patron. Fena ısırıyor ne ya? Tanış geliyorsun falan desene. Fena ısırıyormuş. Gözlerinle soy bir de bari. Soy soy.
Ne diyorsun lan?
Efendim abartıyor. Bence değişik bir anlam çıkmadı. Çünkü ben de sizi hatırlıyorum. Eskiden yani. Siz mahalleden ayrılmadan önce hep beraberdik biz. Top oynardık, işeme yarışı yapardık. Hacı Şerif dededen yazın Kur'an kursu alırdık. Barış ben. Belki hatırlarsınız.
Barış, bizim Barış. İri Barış. <laughs> Barış ne olmuş lan sana böyle? <laughs> Barış lan bu.
Evet, evet.
Serseri Barış. İlk kavgamı bununla yaptım ben. Efeydi bu güya da sıkıştırmıştı beni. Allah'ıma güvenip bir yumruk çakmıştım. Devirmiştim sırrı. Değil mi lan Barış?
Devrilmiştim evet. <laughs> Hatta ameliyat yerime denk gelmişti de dikişlerim patlamıştı. 3 gün daha hastanede yatmıştım.
Hadi ya.
Sonra da annem beni bir daha dışarı salmadı zaten. Okudum ben de sağa sola hiç bakmadan muhasebeci oldum.
Yalan! Lan oğlum madem sen hem ameliyatlısın ne diye bana efeleniyorsun?
Efelenmemiştim, efelenmemiştim. Senin elinde su vardı ya, suyundan istemiştim. Sen de devirmiştin benim. Dikişlerim patlamıştı.
He, yanlış hatırlıyor. Vallahi bak bu böyle benim üzerime gelmişti diklene diklene. Benim de elimde su vardı. Benim elimden suyumu alacaktı.
Ameliyatlıymış abi adam. Düzgün adım marşla mı yürüseydi ha?
Ameliyatlıymış yazık. Üstelik susamış.
Hüseyin, Onay, şişman olan İlk kavgam da o benim. Ondan sonra kendime güvenim gelmişti. Her kavgayı kazanmıştım.
Bir etkim olduysa ne mutlu bana. Benim de hatırladıkça ameliyat yerim sızlar hala. Ne biçim düşmüştüm.
Lan çekilin lan yolumdan. Allah Allah ya. Ulan bornla çalışan araba yaptık. Sırf yakıt ucuz diye yollar fakir fukara arabasıyla doldu taştı Oğuzhan. Şimdi ne yapacağız?
Bu araba da borla çalışmıyor mu Ali Bey?
Ulan ne boru? Senin ağzın 4000 motor benzinli bu makine. Taşıt veya araç demedim bak dikkatini çekerim. Makine. Dünyada bundan 500 tane kaldı. Parasını verdim, aldım. Bundan kelle artık dizelle işim olmaz. Ara gazı vereyim de bak sesimi duyayım, sesimi duyayım. Bak, bak, bak. Ay yavrum, ay. <laughs> Sese bak ulan. İşte bizim yaptığımız arabada böyle değil ki fululi fululi ses çıkarıyor. Ya ben horlarken bile daha çok ses çıkarıyorum Oğuzhan. Oy oy. Şu yayalar sahaya inmeden basıp gidelim buradan hadi abi. Hadi abi. Halacığım, canım halam. Turboyu alayım artık seni. He? Hadi bakalım Oğuzhan, arkaya yaslan.
Efendim birine çarpacaksınız.
Bonus kazanırız, fena mı oğlum? <laughs> Ulan her şey içinde bir B planım var arkadaş ya. Eğer hız cezası yerse.
Ana.
Kapat.
Ama burada Metin Bey'in fotoğrafı var.
Aferin lan sana %5. Ne zammı lan sana 10 üzerinden 10 puan verdim. Eğer birine çarparsan direksiyona sen geçeceksin. Anladın mı şimdi beni? Eğer yaralanmalı bir kaza olursa ki senin haberin olmadan bütün kağıtları sana imzalattım. An itibariyle dalağın benim, böbreğin benim, ikisi birden. Ciğerine kadar söker alırım. Kan grubu olarak da B grubuna düşmüşüm. Resmen ölüm grubu arkadaş ya. Nasıl olacak bu işler? Senden de kan grubumuz aynı ya. 8 üniteye kadar senden kan alabilirim. Resmen kanunen kanını emerim Oğuzhan. Eğer bir arabaya çarparsam... İzle de gör bakalım Ali Özdemir nasıl Ali Ağa olmuş.
Ah, ah kalbim. Hemşerim Allah senden razı olsun. Sana çarpmasaydım var ya kalp krizinden ölecektim. Oğlum haplarımı ver. Bakma mal mal haplarımı versene ulan.
Ali Bey, gerçekten bilemedim. Sizin gibi ülkemizi güzelleştiren, dünyamızı güzelleştiren birine bu şekilde davranmak...
Beyefendi rica ederim bu bahsi kapatalım. Ben sizi arkadan giydirdim. O yüzden bütün masrafları da ben karşılayacağım.
Efendim olur mu?
Yok. Aa, peki.
Bunları duymamış olayım. Bizzat kendim karşılamak istiyorum masrafları. Tekrar tekrar özür diliyorum. Lütfen kabul edin.
İyi hadi. Dişçiyi de kilitlediniz mi lan?
Tabii tabii efendim.
Aferin. Cebimden sana 10 puan daha verdim.
Sağ olun.
Hadi.
Neredesin ya? Sabahtan beri seni arıyorum.
Sen niye beni arıyorsun?
Oyun oynarız diye.
Oğlum sen kaç yaşında adamsın? Ne oyunu hala?
Çanak, yanık, bezik, 21 ne istersen.
Lan oyun dediğin onlar mıydı senin? Ne oyunu lan? Sen kaç yaşında adamsın?
Yaşımla derdin ne aslanım senin? Oynuyor musun, oynamıyor musun?
Sus! Seni babana söylerim terbiyesiz!
Babam yolladı zaten. Git Oğuzhan abini rahatsız et dedi.
Hadi ya! Nasıl oynanıyor lan bu senin dediğin oyunlar?
Sen parayı göster, gerisini hallederiz.
Dükkan kapalı.
Arkadaş kapalı eczaneden halı almak için bekliyoruz. İşe bak ya. Kimden aldınız oğlum? Neyse merak etmiyorum abisi. İlgilenmiyorum. Zaten Şükrü'ye de gidiyor.
Şükrü'ye de gidiyor diyor ya.
Arkadaş siz ne ciddiyetsiz adamlarsınız ya. Motora odaklanın dedikçe aklınız karıya kıza gidiyor.
Ne?
Halı içeride, eczane kilitli, Yiğit'i dövdünüz. Anladık. Peki beni niye çağırdınız lan?
Ya Turgut abi sen çilingir değil misin? Aç şu kapıyı da alalım halıyı.
Ne? Hırsız mıyım lan ben? Çağırın Eda'yı, açsın kapıyı.
Arayamam şimdi Eda'yı Meda'yı. Aç şu kapıyı da alalım hadi sonra şey yaparız.
Yok vallahi açamam.
Açarım açmasına da bunun itlik neresinde? Kaç paralık halı kurtarıyorsunuz? Benim kârım ne olacak?
Ya Şerif abi gözünü seveyim bir kere yardımcı ol bize ya. Bir kere ya. Ben sana dünyayı daha güzel bir yer haline getirmemiz için gerekli olan parça satılacakmış diyorum. Sen bana karım diyorsun ya.
Oğlum mal mısın lan sen? Ben itim diyorum. Sen bana icat yapmış da dünyayı güzelleştirecek bana yardım et diyorsun. Ulan benim isteklerime, emellerime, dünya görüşüme hiçbir saygın yok lan.
Kim yardım edecek şimdi bize?
Çilimci Kör Hasan.
Ali içeride, eczane kilitli. Yiğit'i dövdüğünüzü anladık. Beni niye çağırmadınız lan?
Ya Sezai sen gidip motorla uğraşsana ya. Sana parça ayarlayacağız diye götümüzü yırtıyoruz burada.
Gözlere bak gözlere.
Yırtacak yeni bir kıç mı gerekti? Ne anlamadım ki ben. Ben ne anlarım abi dükkan patlatmaktan? Muhasebeci insanım ya.
Oğuzhan'ı kim çağırdı lan?
Denize düşen ne izler? Snake Eyes.
Şişt, bana bakın. Çok para lazımsa tamam ben vereyim ya. 34 liram var.
Sen de! Sebep?
Konu...
Utanmıyorsun değil mi? Haysiyetsiz. El kadar bebeğiyle gidiyorsun, kumar oynuyorsun. Kumar oynuyorsunuz. Kumar, kumar, kumar.
Abi kendi geldi dedi, oynayalım dedi.
Sanki çelik çomak oynuyor ya.
Ha?
Halil. Al abim sen de şu paranı. Bir daha da kimseyle kötü oyunlar oynama, tamam mı abi?
Nasıl ya? Kötü oyun derken? Tövbe estağfurullah. Arkadaş kızayım diyorum da kızamazsın ki işte. Bunun bir kere babası meymenetsiz. Halil, bundan sonra öyle şeyler yok. Kötü, cis, nanay, bet, bet, nine, kof.
Lan oğlum bu para sizin değil mi? Başkasından çarpmadınız değil mi lan?
Yok abi, bizim paramız ya.
Çıkın gidin hadi. Hadi çıkın gidin. Hadi çıkın gidin. Çıkın lan! Eda! Eda. Eda bu. Bak şu telefona.
Alo, ben sizi ararım.
Bunu senden çaldım.
Benden mi çaldın? Ne zaman çaldın? Eve mi girdin?
Kızım çalmadım. Ben senin evine niye hırsızlık yapmaya gireyim? Hı? F harfim var kız senin evinde. Bir dur bitireyim ya. Her sabah sana bir F harfi alıyorum ki gizlice sen feda olma. Eda kal. Saydım 467 F borcum var sana.
Hiç anlamadım.
O zaman şöyle devam edeyim. Bu elimde görmüş olduğunuz Cemal Süreyya'nın soyadından çıkarttığı S harfi. Uzun araştırmalar sonucunda buldum. Al hediyem olsun, kullan bunu.
Metin, birincisi adım artık Seda mı olsun yani? Hiç sevmediğim bir isim.
Ama çok kıymetli bir S. Cemal Süreyya'nın S'si.
Heh, oraya gelecek olursak da Cemal Süreyya soyadından S harfini atmadı be adam. Y harfini attı.
Hadi ya. Cemal Süreyya değil mi lan? Y ise... Haydi Ya, Feda, Haydi, Feride. Yok o değil lan, geçti o. Fade, Feda, Eyda, Yade, Yeda. Yade. Sanki bu oldu. Yade.
Abi düşünce güzel ama harekette başarısız oldu be.
Ay Metin hadi tamam işimiz var hadi.
Tamam lan tamam, al bunu al al. Bunu al, bunu al, bunu al. Ha? Feda olsun, seda olsun, veda olsun.
Ya sen Emrah'tan mı görüyorsun bunları? Daha geçen gün o mu yaptı bu isim değiştirme numaralarını?
Emrah mı?
Eda'cığım, Türk Dil Kurumu'na başvurdum. Ada kelimesinin yazılışını Eda olarak değiştirdim. Anlamı da değişti. Bak tanımı da değişti. Eda, dört tarafı kullarla çevrili taş parçası.
Ya Emrah ya.
Diğer tanımlar da değişti. Issız Eda, Emrah'tan ayrı kalmış, kurdun kuşun işgaline uğramış yara parçası. Yarım Eda, üç tarafı puştlarla çevrili Emrahsız Eda.
Ya Emrah nereden buluyorsun bunları?
Hepsi değişecek, hepsi! Hepsini değiştireceğim. Senin bir imzana bakar. Şuraya bir imza atarken bir de evet diyebilirsen. Hadi canım, hadi bir tane. Ben de sana orada sana fon müziği yapayım. Eda sahillerinde bekliyorum seni senden. Güzelim istiyorum seni şadiye şadiye. Başımı çek.
Orru görüyorsunuz değil mi? Gittiğim yerleri hep önceden keşfetmiş şerefsiz. Ama fark etmez aslanım. Amerika'yı da Kolombo keşfetti ama adını Amerigo Vespucci koydu.
Sen hep Emrah'tan görüyorsun bunları.
O zaman şunu dinle Eda Hanım. Gönül isterdi ki ben de anamdan kalma yadigar kocaman bir tek taş yüzüğü sana hediye edeyim. O gözlerin fıldır fıldır tek taşın üzerine düşsün. Ama gel gör ki bebeğim bizde sadece tek taşı okeyde düşülüyor. Anamla bir gariban alyans, anneannem de belki o da yok iyi.
Fıldır fıldır mı?
Senin ben amına koyayım Oğuzhan. O kadar güzel cümlenin içinden bir tek fıldır fıldıra mı tıkıldı Eda abla? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de dedim ki belki anandan kalma yadigar pahalı tek taş kocaman elmas yüzük yok Metinciğim ama babandan kalan o güzel şiirler var dedim. Ve dedim ki ben kararsız bir elektronum. Her yörünge bir kumpas, dumpas, dumpas, F dumpas. İşte peder mühendis olunca kalan şiirler de böyle afonfis oluyor. Al bunu.
Emrah bunu da yaptı.
Emrah'ın. Yalan!
Yine ne var Emrah ya?
Edoşko, aslında bizim ailede tam 4 nesildir elden ele aktarılan elmas bir yüzük var. Ben onu sana verebilmek için geçen gittim. Bir de ne göreyim? Müptezel babam kredi kartı borcu için yüzüğü satmış. Gerisini kendi anlatsın. Anlat lan müptezel canım babişko.
Kızım ben bir cahillik yaptım, yüzüğü sattım. Eğer izin verirsen onun yerine nesilden nesile aktardığımız soyadımızı sana vermek isterim. Şu kağıtları bir imzalarsan eğer. Ha bu arada bir de evet diyebilirsen.
Naif. Müptezel ama naif.
Yani bence benimkiler daha romantik.
Vallahi bana Emrah'ınkiler daha etkileyici gelmişti.
Bence de Metin abininkiler daha romantik.
Adamın gol diyor.
Adamın gol mü diyor? Oha, olay buralara kadar geldi mi ya?
Ulan yazı tura attın.
Metin!
Ver paramı ver. Ver paramı. Paramı ver. Tamam lan gidiyorum.
Oyun başlasın o zaman.
Seyirciler hazır mıyız?